Lan! Victor geldi oğlum.
Bizim gibi mi? Hemen hemen. Hemen.
Adam.
Tamam abi, ben duyuyorum sesini.
Ben duyamıyordum Cem. Benim sesimde bir sıkıntı var.
Senin sesin bana geliyor ama abime gelmiyor. Benden konuş istersen abime.
Kanka bunu adam da pusuyor. Adam da Victor.
Cidden. Nerede ya?
Şurada.
Marked a location.
Dalıyorum.
Vic- Victor değilmiş lan bunun.
Awesome.
Ya Cem'in sesi bana gelmiyor arkadaşlar ya.
Kanca bulmuş Cem. Bana ne Cem? Ha.
Oha lan, bunun da bıyığı var. Bunun da bıyığı var. Bak bu tam Victor.
Watch out.
Çalıyorum.
Ama kanka bugün Cem'in sesi bana gelmiyor, o yüzden üzgünüm. Arkadaşlar bugün Cem'siz oynayacağız ama üç kill'imiz var.
Bıyığımı aldım. Bıyığım
Şurada adam var.
Hayır Cem abi.
Please recall me.
Cem abi ben seni du- duyuyorum. Konuş konuş. Cem abi.
Senin sesin açık değil ki. Oy, beş kill var.
Cem abi.
Cem?
Sesim açık değilmiş. Senin sesin bana geliyor da benim açık değilmiş. Pardon.
<laughs> Arkadaşlar Cem bize bir şey söyleyecek diye ölmüş.
Please recall me.
Zaten Cem, Cem bana senin sesin gelmiyor kanka. O yüzden ben kendi halime. Lena sen Cem'i kaldır. Ben şu adamları alayım.
Tamam.
Victor pusumuzu yapalım. beş kill var zaten hocam.
Tamam tamam.
Yazdım bir kenara bir Victor.
Tamam geliyorum.
Sen git de ben bu adamları da bir Victor'layım. Arkadaşlar bu arada Victor'la beş kill aldık lan. Victor'un hatırına bir on beş bin <laughs> dermişim. He he dersiniz hocam. Zaten on beş bin takipçimiz yok. Oldu öyle. Cem kanka adam var. Lena ölme.
I'm recalling a teammate.
Cem gel sen benim yanıma hemen.
Thanks.
Tamam. Cam al asistin olsun. Şu adamdan mı? Gel Cem abi.
Sen ona bak lan. Lena aldı onu. Şşş, Cem sakin ol. Sakin ol. Lena ses vermeseydin.
D B S alın.
Kanka bu. Oha!
Hayır yanlış. Yanlış. Ya bir tane küçük bana.
Kanka benim dokuz killim var lan. yetmiş iki kişi dokuz kill.
Hmm.
Tabii. Yok bir şey olmaz. Teşekkürler. M, M dört ve <laughs> Tamam ben A ile geliyorum. Helal. Kasmaya çalışıyorum. Hı? Birinin notuna bakıyorum.
Watch out! Marked a location.
Kanka benim ben seni benim sana sesim gelmiyor ki senin bana.
Lütfen. Abimin sesi, senin sesin gitmiyor. Bilmiyorum, sesin kapalı. Benim sesim açık. Ne oluyor? Neyse Cem abi. Abim benimkinden konuşur. Cem abi fark ettin mi benim? Benim lan. Oha.
Uy!
Cem.
Yumrukla, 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 yumrukla.
Yumrukla.
Yumrukla, yumrukla. Adamı öldür, adam yumrukla adamı. Adamı yumrukla, yumrukla. Adamı çileden çıkart.
Thank you.
Gel. İlk
Bu arada ben canlanma savaşına gittiğim için şu anda benim hala bir canım var.
Sırım. Ne yapıyor? Yumrukça.
Awesome.
Uy.
Thanks.
Adam bu arada gelecek şu anda.
Gizeme. Pus Cem pus.
Pus pus adam geliyor, adam geliyor. Cam adamın uçağını gördüm ben.
Pus Cem. Emin
Marked a location.
Pus. Aynen.
Cidden.
Kanka baya güzel ya.
Ben ne? Kancam mı var? Ki. Bende kanca var. Param? Param yirmi iki. otuz olunca bir. Cem abi paraları birleştir. Gel. Kaç para? Abuzittin Erik Dalı çekiyoruz ortada. Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı. Erik Dalı oynasın herkes. Ben de oynayacağım. <laughs> Bizi de al. Bindirmeyeceğim. Hayır canım. <laughs> Abi bak dalga geçeceğiz diye adamı öldürdüm. Yeni almadım değil mi? Bizi almadım abi.
Ha.
Bizi al.
<laughs>
Ya yapma Cem abi, arabamız kalmaz. Abi bak dalga geçme. Ya abi. Şu arabayı al Cem. Cem. Sinirlenme. Hakikaten.
Abi işte dalga geçme ya.
Cem kaç kilim var?
Benimki.
on iki.
İki. Oha, adamı gördüm.
Marked a location.
Şurada adam. Hayır. İmdat. İn kalk, in kalk.
I need consumables.
Ya. Sargı bezi ne alaka? Bana biri can verebilir mi?
Ya kanka bir kez de kilimi çalma be. Ne?
Watch out!
Şurada.
Watch out! Watch out!
Kanka kayada. Lena sen beni kaldır.
Don't give up. Please recall me.
Sen beni kaldır. Ne gidiyorsun adama?
Teammates can still recall you.
Helal lan. Şimdi beni kaldırmaya gidin hemen.
Koş gel.
Awesome.
Lena hemen kaldırmaya gidin beni.
Ya kit gerek bana. Şu adamı.
Tamam Lena hemen beni kaldırın. Arkadaşlar I am Combat Game. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Araba nerede? Ben getiriyorum. Cem adamdan A al. A. A vardı adamda. Tamam. Ya şurada savaşırken abim öldü işte. Abi savaşı çıkartma bak. Savaş oyunu bu.
Normalde hep sen çıkartıyordun Lena. Arkadaşlar bu arada bu trole o, o bayağı bir like istiyorum. Bilerek trolledim adamların.
Please recall me.
İkisini de şaşırdılar.
Got it.
İzlediniz arkadaşlar. Bunun için like alırım. Şimdi artık adam gibi oynama zamanı.
Gel. Gel gel.
Hadi. O kanka bir dakika kaldı Lena hadi.
Ya arabanın şeyi yok. Kanca. Kanca ile.
Lena bir dakikası var. Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun?
Aa, imdat!
Cem şu arabayı alın. Bir dakikası var. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Aa binin binin binin. Ya bırakın adamı. Boş verin adamı ya. Gidin. otuz saniye. Hadi. Eğer Monarch Game kurtarırsa Monarch Game'in kanalına aboneleri yağdırıyorsunuz arkadaşlar. Eğer beni kurtarırsanız Monarch Game'e yağdırıyoruz, yağdırıyoruz aboneleri.
I'm recalling a teammate. Please recall me. I'm recalling a teammate. Thanks.
Ya aboneleri yağdırın arkadaşlar. Combat'a, Game'e, hayatıma. E, Cem'in kanalını sabitleyeceğim. Adam lan adam.
Yes. Abi canımı gördüm değil.
Oha adama var lan.
Cem abi ne yapıyorsun?
Kanka on dört kilim var, otuz, otuz kişi var.
Bin abi. Cem abi. Bin bin.
Yani <laughs> onu adamları öldürdüğünde yaparsın.
Yaptı da yaptım zaten. Arkadaşımı taşıdım. Kendi kendime. Sonra bir
Mumyalı.
Mark the location.
Helal be. C- gelin.
Bilmiyorum ya. Abi bu ne
Heh.
Mutlu neden bana geldi be? Yok almamışım. Aferin.
Gelin. Helal. Lena adam o A M R ile vurdu.
Uy.
Adam geliyor.
Thank you.
Can basacağım.
üç Victor.
Üç parmağımızda. Nerede adam?
Oo, gel burada. Gel şurada Lena dal. Helal lan.
Awesome. Awesome.
Cem sen çıkma çıkma. Cem çıkma.
Çıkma tamam mı, gel.
Thank you. Awesome.
İzle bizi.
Kon kon O M R. Sen izle, A M R var. Ee, arkadaşlar Kombat'ın kanalına herkes aboneleri yağdırıyor.
Cem'e de yardım.
Kombat'a da Cem'e de Cem'e de yağdırıyorsunuz arkadaşlar. Cem'e yağdırmayanı döverim valla. Cem hak ediyor. Ve yüz seksen dokuz tane paramız var. Cem yemin ediyorum hak ediyorsun.
Benim yirmi dört al.
iki yüz para. İki fişek daha alırız. Lena adam var.
Öldürdüm.
Bunu da aldım. Şimdi şu arabayı alıp gidelim. Cem sen çıkma. on altı kill var, son on iki kişi.
Koş koş. Al.
Alan o kadar vurmaz Lena, şeyi alalım. Fişek alalım iki tane. <gasps> Araba lan. Dur bir Lena. Önce bir alana geçelim. Helal lan. E, tamam be.
Ya neden? Ayrılma.
Adam var.
Evet.
Tekrar adam var. Kayada. Kayada bir tane daha var.
Thank you.
Gördüm.
Kayada.
Gördüm gördüm. Mumya mı? Beyaz mumya var mı?
Yok.
O zaman değil.
Şuradan lan Lena'nın yaptığı doğru. Efendim.
Arkanızda oğlum.
Bir maç. Neden?
Tamam Cem.
Çık çık.
Bay bay.
Çok.
Arkadaşlar Cem gidiyor, on yedi kill var. Oy.
Aldın mı?
Bak hayır. Şurada.
Watch out!
A M, A V M'si var lan bunun da.
Senin de var.
Benim A M R var. Gelse A, A M R'yi al, ben A V M'yi alayım.
Çok hoş alan. Alan çok olur.
Gel gel, alan alandayız şu anda biz. Sen gel A M R'yi al.
A M'de oynayamam.
Nerede lan, ben şey aldım adım. Kanca nerede? iki yüz altmış bir paramız var ya.
Ve şu an şansımıza küselim, market yok.
Şu anda beş kişi var, kilimi tahmin et.
yirmi, on dokuz, on sekiz.
Hayır. Öyle ben de tahmin ederim. on sekiz tabii ki.
Çok iyisin. Sıra sıra git. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on üç.
Bir şey gördüm. Şurada adam var.
Watch out!
Şurada adam var. Gel gidelim. Bir şey. Lan. Biz de dalga mı geçiyor?
Aynen.
A V M olduğunu bilmiyor ya bir de. Son üç kişi. Helal.
Aldım. Hala video devam ediyor mu?
Evet, bayağı güzel video. Ben bu videoyu atarım.
Oha! Eren geldi. Win oluyoruz.
Ve on sekiz kille. Bu da büyük bir başarı. Sende kaç var?
altı.
Bak oha ya. Arkadaşlar bu maça elli bin like yakışıyor da neyse. Siz atmazsınız. <laughs>
Belki atarlar. Nereden biliyorsun? İçin unuttum.
Yani arkadaşlar bu videoya Lena'nın sekiz oldu, ses sekiz olduğu için sekiz, seksen like atarsanız çok sevinirim.
Aslında Cem'in en sevdiği sayı da aslında on, on yedi. on yedi artı sekiz, on yedi eksi sekiz, on altı, on beş, on iki, on bir. Ee, on bir. Arkadaşlar siz bir yüz beğeni atın ya.
Aynen.
yirmi fazla daha atsanız olur. Gel şimdi bunları bir öldürmeye gidelim. Koca bir hayal gerçek oluyor Lena. Son iki kişi kaldı.
Bir öbürünü de kaldı. Aa,
on sekiz kill aldım Lena. Sen altı kill, yirmi dört. Cem altı kill, otuz iki. Ya otuz iki kill toplamışız toplamda. Oo. Bu A M D'li.
Can kardeşimiz çıkmasaydı da iyiydi. Nerede?
Nerede lan bu A M D sıkıyor dayımız?
Nerede?
Oh be. A M D var lan. A M D al Lena.
Yok, sevmiyorum. Abi kötü oynuyorum ben öyle silahlarla.
yedi killim var hala kötü oynuyorum diyorsun. Sık lan sana.
Yedi bir. Ah.
Dur ben alayım.
Oldu ki.
Onu da ben alayım. Onu da ben alayım bari. Ben alayım Lena onu.
Hadi. Kuleyi ben kuruyorum.
Ne? Vay be.
We are number one. Victory belongs to us.
Hadi ben e...
on dokuz kill. Arkadaşlar. Koca bir hayal gerçek. Ay bu video ne?
Oha! Artı kırk.
Bana kaç gelecek?
Artı yüz gelsin.
Sizin aklınıza şöyle bir vuruş yapıyorum.
Hayır, çıkma ondan. Çıkmasaydın ya.
Ve işte
Hadi. Ya hadi. Bin. Hadi.
altmış sekiz. altmış dokuz.
otuz dokuz mu?
Kaç dövdüm lan ama.
Çok iyisin ama.
on dokuz. Arkadaşlar bak güzel video oldu. Bayağı iyi oldu video oldu.
Neden ben gözüküyorum?